Bir dakika, kasıyor mu merak ettim, dur. Bir kayda bakmam lazım, riske atamam bunu.
Tamam hacı.
Hay ben anti the motherfucker. Anana girsin olmadı.
Fuck oğlum lan. Aa, Rozella kalmış. <laughs> Diğerini oduncu yaptık.
Aga kasıyor bu arada ya. Dur. Şey yapmam lazım.
Aga ben bir Ayşe ablaya bakıp geliyorum.
Eğer kasıyorsa bunu... Oğlum ses hızı 320 ne 160'da olması lazım.
Ayşe abla mal mısın?
Efendim.
Ayşe abla diyorum oğlum, manyak mısın?
500 yaptım yanlışlıkla. Ayşe ablam. Aa oğlum 60 FPS yapmamışım, o yüzdenmiş. Kusura bakmayın prenses.
Ne kısırı? Ne diyorum oğlum ya? <laughs> Ne diyorum ben?
Uygula, tamam.
Neyi uyguluyorsun hacı?
Artık kusura bakmazsın prenses. Çünkü artık hiçbir şey.
Ne?
Aga mikrofonu kapalı unutmuşum bir dakika.
<laughs> Yani
Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
sen vergini ödüyor musun?
Evleniyoruz <laughs> falan.
<laughs>
Aga tamam, videonun kasma sorunu gitti.
Okey.
Ne bakıyorsun ya şerefsiz. Oğlum bak dün Masaka'yı izledim, sikin oldu falan diyor, ayıp oluyor.
Ne diyor aga?
Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Kimim?
Kanka bana et lazım ya. Et var mı? Hoş geldiniz arkadaşlar, bugün sizlerle beraber. Her zamanki kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bugün ne yapıyoruz hacı? Şam kolonisi miydi? Neydi lan?
Ananı sikim.
<laughs> Aa, gel gel. Aa, lan gelsene.
Ben derinliklere doğru. Oğlum sen ne geliyorsun oğlum, sana TP'leneceğim ben.
<laughs>
Ya şerefsiz ya. Ya şu kadar güzel yüzüme bak, ne oldu? Hep
Aga.
su oldu. Lan sen.
Aga.
Hı?
Aga sen vergini ödüyor musun?
Ne diyorum hocam?
Yo. E benden aldılar diye gitsene buradan.
<laughs> Benden aldılar.
Yo.
<laughs>
Oh.
Amına koyayım, tadı kaçtı, siktir et.
Oh. Ya gerizek oğlum ya, of ya. Oğlum koltuğum gitti, koltuğum.
Elinde ya yarra.
Koltuğu buraya koydum, kayboldu.
Bende değil, toprağım. Oğlum eline geldi ya tekrardan. Burası çünkü benim evim, bir şey yapamazsın.
Gelmedi.
Hadi gel biz senin yerine gidelim.
Sikeceğim. Al lan sana. Al lan. Aa.
<laughs> Aa, anne lan. <laughs>
T7 T <clears throat> Aga 2 saattir yürüyoruz ya valla.
Hacı şimdi ne yapacağız biliyor musun? Kanka şimdi senden aga.
Gacım ayıp. Aa benim eşyalar buradaydı da.
Aga bir şey diyeceğim.
Yok oğlum burada da değilmiş oğlum.
Kanka sana güveniyorum aga, bir tane aga kendime sandık yapacağım ama eşyalarımı koyacağım da sorun olmaz değil mi?
Yok aga koy buraya istersen. Vergini vardı şerefsiz.
Ben senden vergi aldım mı lan?
Oğlum burası benim gurur lan. 2 saattir askerler çıkıyor lan buradan.
Bir dakika vurma aga. Hacıoğlu.
Arkadaşlar bakın sohbete.
Bir elmasını alırım. <laughs> Bir elmasını alırım.
<laughs> Zaten bir tane var.
8 elmas.
Al Ruby attım lan yanlışlıkla.
Kardeşim yemeği içmeyi biliyorsunuz. Vergisini de ödeyeceksin.
Şimdi kanka, aga şimdi ne yapıyorsun biliyor musun kardeşim?
Bir şey geliyor aklıma ama inşallah o değildir.
Ahmetciğim. O değil kardeşim. Ahmet şimdi aga E'ye basar mısın kardeşim?
Bastım.
Aga sağ tarafa aga hashtag diyorum pardon. Et işareti var aga, et.
Evet et kanka yuvarlak.
<laughs> Evet aga. Aga onu oraya aga Mine Colo yaz. Mine Colo yaz.
Mine, Colo. Evet yumurtalar çıktı benim gibi.
Yazdın mı?
<laughs>
Kanka şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Yumurta değil lan, şeye bakacaksın.
Yumurta gibi çocuk var.
Aga tedarikçi sandığı mı yoksa şey mi? Aga yok gemi yapmayalım lan, senin etrafta deniz yok.
Vatandaşlarımın evi olsun kanka.
Kanka vatandaşı yok amına koyayım.
O bana yeter.
Dur. <laughs> Bak şimdi kardeşim şey nerede lan?
Oo.
Oğlum benim yaptığım şey neredeydi? Bir daha ismi neydi lan onun? İsmini unuttum. Bekle söylüyorum aga ben sana.
Çerkez Hasan.
Aga şey yapacaksın. Tedarikçi sandığı yapacaksın. Tedarikçi sandığı yap aga nasıl yapılıyor diye. Tedarikçi sandığı.
Tamam bakıyorum şu an tedarikçi. Bir dakika.
Aga ondan bir tane yap.
Heh.
Yaptın mı hacı?
Tedarikçi sandığı. Aga farklı farklı tuzak kancası istiyor. Bir tane de dark chest istiyor aga.
Oğlum o değil lan. Ya kardeşim şeyle yapılıyor.
Ha pardon.
Tedarikçi şey bir
Ama o chestler onunla yapılıyor aga.
aga 5 oğlum. 5 tane normal chest yapsan oluyor.
Ha okey. Ben o diğer chestlere bakmadım. Bende tahta vardı.
Kanka
Ya piç benim şeye girmişti Emre çalmış pezevenk.
aga benden alabilirsin, sorun yok. Bunlar zaten sana yardım amaçlı almışım getirmişim şunları.
Yapar mısın bana bu güzelliği?
Aga sen kendin al yap, öğrenmiş olursun. Gel aga. Oğlum
Bir dakika yemek yiyeceğim.
oturarak mı yiyorsun?
<laughs> Günah kardeşim. Yaradan sormaz mı? Koltuk vermedik mi sana?
Tamam sen yap, ben bekliyorum.
Doydum. Al sen de bunu ye.
Kanka tamam. Tamam yapacağım. <laughs> Tamam aga. Ay tamam hadi video yapalım aga hadi. Hadi hadi hadi. Aga. Oğlum şuradan al sandık. <laughs> Oğlum körü ya.
Ha. <laughs> Oha bunlar kimin lan?
<laughs>
Oğlum bende böyle bir şey mi vardı?
Aga gel aga yap şimdi ondan. Ondan yap aga bir tane tedarikçi sandığı. Oğlum mal mısın, yapsana. <laughs> Nereye gidiyorsun IQ? Ben uyuyorum hacı.
Çalıp kaçacaktım.
Hacı ben uyuyorum.
Uyuma. Anana. Aga yanlışlıkla hepsini harcadım, hakkını helal et.
Ne? Ne yaptın lan? Bu ne lan?
Kaç tane tedarikçi sandığı istiyordu?
Oğlum sandık yapacaksın normal. 1, 2, 3, 4, 5.
Kaç tane?
5 tane.
Tamam ne kızıyorsun ki şimdi?
Neye kızmıyorum ki şimdi?
Oğlum bir dakika boku atamam. Şunu atayım. Başka? Aga <laughs> of, iki hiç. Annenin ki.
Kardeşim. Çiğ köfte.
Hah, yaptım aga. Çiğ köfte nerede? Efendim diyorum ya.
Ne oldu?
Yaptım.
Sen kimin evindesin şu an?
<laughs>
Ha?
Sen şu an kimin evindesin?
Ben şu an yemek istiyorum.
Ha tamam.
Selçuk neredesin? Selçuk.
Ben kimin evi bilmiyorum ama siz burayı terk etmişsiniz.
Aga.
Ben de birazcık kondum.
Terk etme yok hacım. Hacım o evin sahibi var.
Aa, hayır konma onlara, ben geri döneceğim, orada kaç tane eşyam kaldı ama.
Oradan çekil kardeşim oraya. Oğlum sen kendi köyüne gitsene.
Aga onları şey yapma, sen kendin kasılmaya bak artık, biz yağmaladık oraları. Onlar bizim artık.
Aga yaptın mı sen dediğimi?
Yaptım aga, al elimde duruyor bak ne kadar sapanından ev var.
Kanka gel. Gel aga. Aga şimdi bunu nereye kurmak istiyorsun? Çünkü büyük bir şey de bu.
Aa şurası çok güzel bir alan ya.
Yap kanka o zaman. Buraya yap. Aga böyle yetmezse söyle hemen kırayım ben.
Yet. Oğlum oyun kastı. Ya da kasmadı. Nasıl yapacağım aga, yetti mi bölge?
Aga sağ tık, aga sağ tık, sağ tık yap aga yere doğru.
Tamam. Aga ha, dur. Hah tamam dur yapıyorum. Sağ tıkladım.
Aga kur.
Aga dur şunları bir kır. Aga olmuyor.
Ne diyor aga?
Düz zemin gerektirir. Bu bloklar boş olmalıdır. Ha şunları kıracağız aga, bir bekle.
Ben de şurayı bir güzel kapatayım.
Ne güzel açtık lan burayı. Ev mi yapsak buraya?
<laughs> Zaten ev yapacaksın şu an. Ah.
Aa yaptık aga.
Hacı. Oğlum girişi nereye yaptın? <laughs> Giriş yok.
Aa anam.
<laughs> Ya seni yapacak girişi gibi buraya.
<laughs> Of ya.
Aga gel gel.
Aga önünde de mağara var ya.
Kanka bak aga şunları al aga. Şu ikisini al.
Benim mi bunlar?
Evet. <laughs>
Aga bokum vardı, onu bırakamam ben. Tamam bırak.
Aga gel gel aga gel. Aga takip et aga. Aga şimdi belediye binası nereye kurmak istiyorsun hacı?
Neredesin aga?
Aga buradayım lan. Sen oğlum kalenin oraya doğru gel.
Ulan.
Tamamdır hacı, bakıyorum ben senin için hemen. Şimdi kardeşim gir Minecraft'a. Aga yukarıdan dekorasyon aga dekorasyonu değiştir. Tom Hall yap. Aynen. Aga şimdi aga kapat şunu. Kapat şeyi. Şeyi kapat. Oğlum çarpıya bas.
Ne?
Aga geri gel.
Tamam.
Geri gel aga. Geri gel. Oğlum biraz daha geri gel. Geri gel. Gel. Gel gel gel. Aga koy. Hah.
Heh tamam oldu.
Aga şimdi şey, hayır oğlum tamam deme, tamam deme.
Demedim. <laughs> Ne heyecanlanıyorum.
Oğlum yukarıdan ACC'yi diyor ya, ona tıkla ACC'ye. ACC'yi tıkla aga.
Tamam.
Hangi blok, hangi odunu yapmak istiyorsun? Neyle yapmak istiyorsun?
Hangisi daha iyi ara? Ben bilmiyorum bu odunu.
Hangi Kanka odun diyor oğlum, odun diyorum. Çünkü bakabiliyorsun aga nasıl.
Ha meşe meşe aga meşe daha iyi.
Tamam, tıkla aga.
Tıkladım.
Aga level 1, level 1'i kapat. Level 1'i kapat.
Kaç yapayım?
Level 3 yap bakayım. Aga yönünü değiştir.
Tamam. Böyle mi yapayım?
Yönünü değiştir aga, yani yukarıdaki şeylerle yukarıda, en yukarıda aga, en yukarıdaki.
Heh, tamam.
O değil, sağ tarafı, onun sağ tarafı, onun sağ tarafı.
Bu.
Evet, oh, heh. Değiştir. Bir tur daha değiştir orada. Tamam. Okey. Aga bir artı basma aga. Aga rastgele aga sağlara bas aga. Boş yerlere bas aga. Boş yerlere bas aga.
Ne?
Boş yere bas aga. Boş yere.
Tamam bastım.
ESC'ye bas ya da.
Bastım. Heh.
Aga bak şimdi evin haline.
Oha çok iyi lan ben.
Aga dışarıdan bak aga bir de.
Aa, ben burada yaşayacağım.
Kanka biraz onu geri getir istiyorsan. Onu biraz geri götür. Tıkla aga. Ona sağ.
Na,
Aga binaya tıkla aga. Geri geri.
böyle.
İleri ileri oğlum, ileri.
Ha ileri mi?
Evet, biraz daha götür. Biraz daha götür hacı. Biraz daha götür. Tamam, yeterli. Tamam. Tamamdır. Artık okey. Şimdi ne diyor hacı? Altta ne yazıyor? Bana okur musun?
Aga ekrandan bak işte bu kadar uzun okumam.
Kanka şey kurman lazım şimdi. İnşaatçı yapman lazım kendine bir tane.
Ama aga ev gözükmüyor.
Kanka ev, çünkü inşaatçı evi yapacak.
Ha doğru öyleydi.
Şimdi kanka ne yazıyorsun biliyor musun? Aga, benim dediğim şeyi yazıyorsun. Aga, Minekole yavru diye et işaretini Minecole.
Ha tamam.
Minecolo. Yazdın mı hacı?
Et mine.
Kanka sonra şey var orada.
Hı,
İnşaatçı kulübesi diye bir şey var. Onu bul.
tamam. Çöç kulübesi.
Buldun mu?
Ha buldum.
Kanka ona tıkla aga, nasıl yapıldığını gör. Onun aynısını yap.
Tamam. Oo. Bunlar nerede? Ha tamam tamam dur anladım okey dur. Dur neredeydi?
Aga bak bir tane adam geldi senin şeyine.
Tamam. 3, 4, 5. 7 tane blok, bir tane kapı, bir de şu. Okey.
Tamam aga, gel şimdi şuradan beni ayarla bir 5 dakika. Şu ne lan?
Geliyorum.
Oğlum bu ne?
Oha bu nasıl?
Kanka?
Ağacı böyle bir şey mi vardı lan burada?
Oğlum kanka aga şanslısın, neden biliyor musun aga?
Aga bu ne?
Aga bu şey. Ananı satayım, yakınlarda köy var. Birleşim yeri var, yerleşim alanı var yakınlarda. Şanslısın ha.
Var mı?
Aga bakarız ona bir ara.
Yeah.
Gel aga. Aga o adam öldürme, o adam bayağı lazım.
Tamam. Lan.
Kardeşim. Bekle düştük lan. Kanka gel aga şuraya gel aga. Aga her şeyini buradan yapıyorsun aga. Belet aga sağ tık yap.
Lan oğlum ha.
Aga ben onu öldürürüm.
Piç.
Sen devam et.
Piç. Evet sağ tıkladım aga.
Evet aga. Aga sonra şeydi. Bir dakika. Bir de. Şunu öldürebilir misin Elder?
Bekle dur vurayım ya. Hayırdır lan? Oh. Bir şey çıkmadı aga içinden.
Şimdi kanka. Aga sağ tık yap. Gördüm de. Aga şeydi aga.
Evet.
Koloni tekrar adlandır aga koloniyi. Heh.
Tamam.
Aga ismini ne koyacaksın?
Ne bileyim.
Aga isim bul söyle. Fark etmez.
Pastır kolonisi.
Aga bir dakika lan sana şey meşa aga meşa. Meşa kolonisi kurmuş ki meşa.
Aa doğru lan.
Meşa kolonisi. Ay ondan sonra onun ismini imparatorluk bile yaparız da.
Tamam.
Aga yaptın mı?
Yaptım.
Şey size zombiler geliyor.
Ne yapayım aga? Beni öldüremezler de.
Kanka sen devam et. Sen devam et aga. Benim şu an canım yok, ben eve gidiyorum. Ha okluyor. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Kanka ondan sonra şey izni ver. Bir dakika bakacağım şimdi. Aga sonra aga sol tarafta şey var aga, gördün mü sol tarafta işaretleri? Sol tarafta işaretler var aga, gördün mü?
Evet.
Aga onlara tıkla ha.
Bunlar.
Aga teker teker hepsine tıkla aga bir. Bakacağım ben de. Evet. Aga tamam oyuncak da oyuncak da. Heh, tıkla aga oraya. Aga nicksiz adam ya da.
Hı. İsmini yazayım.
Evet nicksiz adam. Sonra artı de aga. Aga sonra beni şey yap. Naturalden aga officer çıkar. Officer. Officer. Ha tamamdır.
Tamam.
Artık her şeyi yapabiliyorum aga. Ama bir tek şey yapamıyorum. Belediye binasıyla ilgilenemiyorum. Olay o.
Tamam.
Tamam aga ben bir tur uyuyorum.
Bir üstte de alalım. O olmuyormuş.
O en son level aga. Kanka şimdi inşaat yapmak için ilk önce şey yapman lazım. Bir inşaatçın olması lazım.
İnşaatçı nereye yapmayı düşünüyorsun aga?
Ne aga?
İnşaatçı nereye yapmayı düşünüyorsun?
Aa ananız. Aga şurayı yanlışlıkla kırdım da bir şey olur mu?
Aga kanka yemek var mı? Alabilir miyim ya?
Bende yok da şeyde varsa git al. Şeyde chestlerimde.
Sandıktan mı? Tamam aga. Bu kimin ölüsü lan?
Aga nereye kuruluyor ki bu inşaatçılar? Ne bileyim. Bilmiyorum ki ben bunu.
Kanka şimdi şey yapalım aga, güzel bir köy alanı oluşturalım sana, tamam mı?
Tamam.
Kanka senin inşaatçılar ananı satayım. Yarım kalbim var hacı. Aga yemek lazım. Hah.
Aga iki tane bende pişmemiş şey var.
Tamam ben buldum aga yemek.
Sana yükseklerden bak. Kafam niye küçük benim?
<laughs>
<laughs> Bu ne lan?
Kanka şimdi yapman gereken şey ne biliyor musun? İnşaat kulübesi, ama inşaat kulübesini nasıl bir yere yapabiliriz? Aga şuraya düzleştirsek yapabiliriz biliyor musun aslında? Şuraya düzleştirmemiz lazım.
Ay oğlum ne oluyor lan?
Kalbim.
Şuraya biz bir temizle. Ben bu şuraya bir temizlerim sonra.
Tamam aga, ben de bir blok, biraz blok toplayacağım birazdan.
Aga bende var.
Toprak mı?
Ha toprak yok aga. Toprak 22 tane var, attım şuraya.
Geliyorum. Ben orayı bir düzleyeyim.
Aa.
Bir ben şu odunları...
Aga Z'ye basınca şey oluyor. 1 2 3 diye envanterin komple açılıyor.
Güzel aga, bakayım. Aa aynen. Oha benim bir dakika. Yedek envanterlerim mi var benim?
Bu yedek değil, envanterin E'ye basma direkt şeyleri gör diye basılıyormuş böyle.
Vay be, ben bunu yeni öğreniyorum. Ya oğlum oradan bak, oradan bakıp ileri götürme.
Tamam aga. Buradan bakacağım.
Aga sola götür oradan.
Ben bakmayı severim.
Oradan sola aga, sola de. Sola git, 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 git. Git biraz daha git, git.
Dur de.
Tamam. Dur, dur, dur. Tamam. Bir bak aga yine olmuş mu diye bir etrafına bak.
Olmuş. Bu arada olmamış, şunlar havada.
Tamam aga, kabul et. Yok oğlum, onları inşaatçı halleder diye düşünüyorum. Aga kabul et sen.
Ha, tamam.
Tamamdır hacı.
Okey. Aa bak bloklar yere düşmüş. <laughs> Burası açık aga.
Şimdi kardeşim. Aga buraları halledeceğiz, bekle. Şimdi aga zaten inşaatçı birader. İnşaatçı aga hacı bu aldı, gel gel aga. Aga. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Ahmet gel. Ahmet.
Heh, heh, heh.
Hacı aga şuna sağ tık yap. Aga inşa ayarları de.
Tıkladım. Tamam.
Kanka sonra inşaatçı de.
Tamam.
Oradan aga inşaatçı tıkla aga, şu diğer inşaatçı seç aga, ismini seç yani, isim seç.
Tamam seçtim.
Kanka sonra yapıyı inşa etti. Emiri ver.
Tamam.
Tamamdır. İnşaat çalışırken inşaatçıya lazım olan malzemeleri inşaatçı bloğunun ikinci sayfasından görebilirsiniz diyor. Tamam. Ben bir uyuyayım hacı. Şimdi aga biz buna eşya bulacağız şimdi. Olay o. <laughs>
Bende bir sürü var diğer evde. Eğer yağmalamadıysa birileri.
Aga bakarız. Oğlum şimdi işi değil. Aga şimdi aga tıkla ona yine.
Tamam.
Aga ikinci sayfaya geç.
Tamam.
Geçtin mi?
Ha geçtim evet.
Ha aga inşaata başladı dedi.
Ha.
Ha ne istiyor aga bizden? Bak bunlar istiyor. Bunlar kolay lan.
O kolay lan burada hakikaten.
<laughs> Aga bu daha büyük.
İkinizin toplamı bir ben etmez.
0 artı 0 eşittir 0.
Sizinki eksi sıfır mı?
<laughs>
<laughs>
Ahmet. Aga mikrofon kapalı galiba. Dikkat et. <laughs> Ne diyorsun lan? <laughs> Gel lan gel gel takip et gel gel. <laughs>
Yarra.
Bekle bekle bir şey yapacağım bekle. Gel gel aga gir aga oraya. Aga oraya gir bir daha. Şimdi kardeşim sen Dorji izliyordun değil mi? Dorji. Dorji.
Aa yapmış gerizekalı.
I'll be working. I fuck shut up fuck bitch man. Abi istekler yok. Verdik ya it.
Al attım kömür. Ben azıcık sarayıma gideceğim.
Ne sayı? Ne sayı? Aga bir şey diyeceğim, bunlar artık doğuyor mu aga buradakiler?
Şuraya niye hala yapamamışlar?
Aga çünkü oranın emrini daha vermedik. Şurası bitsin ilk önce.
Hmm.
Aga level 1 olmadan yapamıyor orayı. Belediye binasını level olmadan yapamıyor. Kaç level olmuşsun? Bu bitsin de hacı, level 1 olsun şu ya, bekliyoruz. <sighs> Tamam oğlum hepsi hazır, yapsana. Ne istiyorsun oğlum?
Bekle abi süt istiyor.
Bir dakika yemeğim. Aga yemeği yok.
Aa kanka bizim de yok.
Aga verdim şu an ona bir tane yemek de.
Şurada elmalar var lan dur.
Aga ben şu an ona yemek verdim, yiyor. Lan ne yiyilmez adamsın mübarek.
Biraz varmış burada.
Oğlum kazmayacaksın onları, sağ tık yapacaksın, mal mısın? Sağ tık.
Aa
<laughs> İnsanlar kazıyorsun değil mi?
7 tane var. 7 <laughs> tane var evet.
Aga attım ben onu. İki tane.
Oğlum bir sürü yemek varmış lan burada.
Aga bitti.
Aa.
Arkadaşlar şimdi videonun sonuna gelelim. Artık bunu yaptı. Biz video dışı şunu yaptırırız şu arkadaşa. Değil mi aga?
Aynen yaptırırız.
Bu videonun sonuna geldik.
Çünkü biz aynen.
Biz belediye binasını yaparken komik anları yine çekeceğiz. Haberiniz olsun. Oradan da izleyebilirsiniz. Bir de bu bölümün komik anlarını izlemek istiyorsanız alttaki kanal ismini ben size bırakıyorum. İyi günler diliyorum. Görüşürüz.